Premier Lig'e geri dönmeyi başaran Leeds United belki de ada futbolunun en enteresan takımlarından birisi. Kulübe İngiliz taraftarlar tarafından büyük bir nefret beslenirken birçok futbol severe göre onlar geçmişte yaşadıkları ve yaşattıklarıyla İngiliz futbolunun yüz karası. Kulübün Dirty Leeds yani Kirli Leeds şeklinde bir ünvanı bile var. Üstelik tüm bu durumlarına rağmen bir dönem yaşadıklarıyla bu kulüp gerçek anlamda ada futbolunun en başarılı takımlarından birisi. Bir de takımın son dönemde Red Bull tarafından azınlık hissesinin satın alınması durumu var ki bu da onları daha ilginç hale getiriyor. Gelin hep birlikte Leeds United'ın neden Avrupa'nın en nefret edilen takımlarından biri olduğuna ve ilerleyen dönemde Red Bull'la birlikte neden farklı seviyeye çıkabileceğine bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Leeds şehrinin ada futbolundaki kirli yüzü aslında hem saha içi hem de saha dışında kendisini çokça göstermiştir. Yorkshire bölgesinin takımının Dirty Leeds lakabını alması altmışlı yıllara dayanıyor. O yıllara kadar şehirde futbol namına çok büyük başarılar elde edilemezken halkın ilgisi genelde rugby takımına oluyordu. Ancak İngiliz teknik adam Don Revie'nin futbol takımının başına gelmesi ve ağırlıklı olarak bölgenin yerlisi olan fizikli futbolcuları takıma alması Leeds için futbol kaderinin bambaşka seyretmesine neden oluyor. Revie önderliğinde oynadığı futbolu daha fiziksel ve kuvvet ağırlıklı hale getiren Leeds United altmışlı yılların ortalarıyla birlikte başarılar elde etmeye başlıyor. Takım oynadığı sert, günümüze göre faullü, agresif ve savunmada saldırgan futboluyla İngiliz futboluna hükmediyor. Ki yıllar ilerledikçe de öylesine baskın bir güç haline geliyorlar ki bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasındaki on yıllık süreçte üç İngiltere Ligi şampiyonluğu, iki yerel kupa zaferi ve iki de Avrupa zaferi kazanıyorlar. Ki bu zaferlerin yanında aldığı beş ikincilik, bir de Avrupa Kupası finali asla yabana atılacak dereceler değil. Yani sonuç olarak bu on yıllık süreçte Leeds United bırakın İngiltere'yi, Avrupa'nın en güçlü takımlarından birine dönüşmüştü. Tarihsel olarak ezeli rakipleri Manchester United'ın oldukça önünde gözüküyorlardı. Diğer rakipleri olarak saydıkları Chelsea ve Everton ise kendilerinden oldukça gerideydi. Başarılılardı ancak başarıyı nasıl elde ettikleri konusunda soru işaretleri vardı. Birçok güruh onların bu başarısını pek takdir etmiyordu. Çünkü onlara göre Don Revie'nin oynattığı futbol kirli ve bu oyun için oldukça saldırgandı. Ki dönemin Leeds futbolcularından olan Bobby Collins'in rakibine attığı yumruklar, Norman Hunter'ın rakibini ısırması gibi vakalar da yine onların maçlarında gerçekleşmişti. Beyazların oynadığı futbol gerçek anlamda alışılmışın dışındaydı. Yine bu dönemde Derby County'nin teknik adamlığını yapan Brian Clough onlar için hileyle maç kazanıyorlar, kirli bir takımlar benzetmesini yaparak takıma pek saygı duymadığını dile getirmişti. Düşünün bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaşanılan İngiltere Ligi şampiyonluğunun ardından milli takımın başına geçmek için kulüpten ayrılan teknik adam Don Revie sonrası kulübün başına getirilen eski Derby County teknik adamı Brian Clough ilk antrenmanında Leeds futbolcularına açık açık şöyle söylemişti. Bana kalırsa kazandığınız tüm madalyaları çöpe atabilirsiniz. Çünkü hepsini hile yaparak kazandınız. İşte en tepeden en dibe kadar genel bir nefret kazanmıştı Don Revie ve kirli Leeds United takımı. Yani onlara karşı olan nefretin temeli kirli Leeds takımıyla atıldı. Ama henüz bitmedi.
Dunleavy'nin ayrılığı sonrasında kulübün düşüşü hız kazanır. Kulüp eski günlerinden uzaklaştıkça da Leeds taraftarları holiganlık kültürünü iliklerine kadar yaşamaya başlar. Bu noktada Leeds United Service Crew grubu ortaya çıkıyor. Çünkü onların kurduğu bu örgüt planlı bir şekilde maçlarda olay çıkartırken futbol holiganlığı konusunda olayı bambaşka noktaya taşıyor. Onların bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kaybedilen Avrupa Kupası ile başlayan eylemleri bin dokuz yüz doksan yılında şehri basma eylemlerine kadar gider. Holiganizm dozu her geçen gün artar. İş öyle bir uç noktadaydı ki bin dokuz yüz seksen beş yılında rakipleri Bradford City'nin stadyumunun yanması ve birçok kişinin hayatını kaybetmesine rağmen onlarla oynadıkları bir sonraki maçta tramvayı tetiklemek için keyfi olarak bir cips arabasını stadyuma getirip yakmaya kadar yeltenirler. Aslında kendilerince alay ederler bu durumla. Yine bin dokuz yüz doksan yılında kulübün deplasmanda Bournemouth'u mağlup edip üst lige çıktığı maçın hemen ardından o şehri tarumar edip büyük bir isyan çıkarırlar. Yani saydığımız bu taraftar grubu ya da örgüt özellikle seksenli yıllardan doksanlı yıllara kadar büyük bir aktiflik gösterir. Zaten Leeds United o yıllarda saha içinden çok saha dışıyla konuşulur. Kulüp holiganlarının yapacaklarının bir sınırı yoktu. Ki o dönemde de Kirli Leeds lakabının yanına İngiltere'nin yüz karaları lakabını alırlar. Ancak doksanlı yılların hemen başında birinci lige dönmeleri ve devletin holiganlık konusundaki sert yasaları, holiganlık kültürüyle kötü bir üne sahip olan Leeds United taraftarlarını geri çekmeye başlayacaktı. Geçiyoruz Leeds United konusunda işin biraz da saha içi kısmına. Takımın uyanması bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Howard Wilkinson'ın Leeds United'ın başına geçmesiyle başlıyor. Onun önderliğinde yıllar sonra Premier Lig'e geri dönülürken kulüp üst üste beşincilik alarak eski günlerine selam çakıyor. Aynı dönem Eric Cantona ezeli rakipleri Manchester United'a gidiyor. Ama bu durum yükselişi etkilemeyecekti. Çünkü dönemin başkanı Leslie Silver toparlanmak adına Leeds gençleri dediği akademi futbolcuların gelişimi için büyük paraları harcarken esas yükseliş altyapı futbolcularının ağırlıklı olduğu takım ile doksanlı yılların sonlarına doğru başlayacaktı. İskoç George Graham'la başlayan yükseliş daha sonra David O'Leary teknik adamlığında da devam ederken takım bin dokuz yüz doksan yedi yılından sonraki dönem Hasselbaink, Inge Haaland, Eric Bakke, Viduka, Ferdinand gibi futbolcular, Paul Robinson, Gary Kelly, Harry Kewell, Woodgate gibi birçok altyapı oyuncusuyla güçlü kadrolarla ciddi başarılar elde etti. Kulüp beş yıl boyunca Premier Lig'de ilk beşin dışına çıkmazken aynı dönem hem UEFA Kupası'nda hem de Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynadı. iki bin yılında UEFA Kupası'nda yarı finalde temsilcimiz Galatasaray'a elendiklerini hatırlatalım. Yine bu noktada değinmemiz gereken bir konu var. O sene İstanbul'daki maçtan önce İngiliz ve Türk taraftarlar arasında ciddi tartışmalar yaşanırken bu olayların sonucunda iki İngiliz taraftar hayatını kaybediyor. İşte bu sebep dolayısıyla da Leeds taraftarlarının Galatasaray konusunda özel bir nefreti var. Hatta kimi kaynaklara göre Leeds United'ın ezeli rakipleri arasında Galatasaray'ın olduğu belirtilir.
Dönüyoruz yeniden saha içine. Rio Ferdinand, Hart, Viduka, Alan Smith, Woodgate, Robbie Keane ve birçok futbolcusuyla iki binlerin başında takım tam bir ikonken o dönemin başkanı Peter Ridsdale yaptığı bir hamleyle kulübün düşüşünü hızlandırdı. O dönem Avrupa kupalarında ciddi başarılar elde eden takımda başkan daha büyük hedefler için yüklü bir kredi çeker. Kredi çekip yüklü transferler yapan kulüpte beklenen Avrupa başarısının gelmemesiyle de birlikte kulüp bir anda kendini mali krizde bulur. İşte bu durumla da birlikte iki bin iki yılıyla birlikte Leeds United düşüş yaşamaya başlar. Aynı yaz teknik adam O'Leary takımdan ayrılırken Ferdinand, Woodgate, Robbie Keane, Fowler, Bowler gibi adeta kulübün demirbaşları da satılır. Takım büyük bir güç kaybeder. Yıl sonra ise neredeyse kadrosunu tamamen kaybeden Leeds United iki bin üç iki bin dört sezonuyla birlikte küme düşer. Buradan sonrası ise büyük bir girdap. iki bin dört yılında iflasın eşiğine gelinirken on milyon pound'a kendilerini satın alan Ken Bates'in birçok sözüne rağmen transfer yasağı ve puan silme cezası almaktan kaçınamazlar. Yine bu dönemde kulübün stadyumu olan Elland Road ve antrenman tesislerine el konulur. Takım seneler ilerledikçe o kadar kötü bir duruma gelir ki iki bin yedi yılında tarihlerinde ilk defa üçüncü lige kadar düşerler. Her ne kadar iki bin on yılında yeniden Championship'e çıksalar da burada yaklaşık sekiz yıl boyunca çeşitli el değiştirmelere rağmen orta sıra takımı olmaktan öteye gidemezler. Ancak iki bin on yedi yılında takımı satın alan İtalyan Andrea Radrizzani önderliğinde büyük bir dönüm yaşar Beyazlar. Kulübün vizyonunun farkında olan Radrizzani başarıya yönelik çalışmalar yapar. İlk önce takımın stadyumunu yeniden satın alır ve mali durumu düzeltmeye çalışır. Yine aynı zamanda kulübe yeni bir kimlik kazandırmak isteyen İtalyan başkan logoyu değiştirmeye çalışır. Ancak altı ay üzerinde çalışıldığı söylenen logo alay konusu olur ve bu karardan kısa sürede vazgeçilir. Saha içerisinde ise hızlı bir şekilde aksiyon almak isteyen İtalyan başkan, Arjantinli teknik adam Marcelo Bielsa'yı rekor bir ücret karşılığında takımın başına getirir. Ki onun önderliğinde ilk sezonun büyük çoğunluğunu ilk ikide geçiren Leeds United son haftalarda düşüşe geçerek playoff oynamak zorunda kalır. Ancak playofflar ilk sezonunda hayal kırıklığı olurken Arjantinli teknik adam ve öğrencileri ilk sezonunda Premier Lig'in kıyısından döner. Ama bir yıl sonra ivmesini iyice arttıran Bielsa'nın öğrencileri on altı yıl aranın ardından Premier Lig'e yükselir. Ki yıllar sonra da Premier Lig için birçok transfer yapan kulüp ilk sezonunda Premier Lig'de kalmayı başardı. on altı yıl aranın ardından geçirilen ilk Premier Lig sezonu dokuzuncu sırada tamamlandı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda ise Bielsa kötü performansı sebebiyle kovulurken onun yerine getirilen Marsch takımı zor da olsa ligde tutmayı başardı. Hatta o dönem takımı gerçek anlamda ligde tutan isim şu anda Ballon d'Or'un bir numaralı adayı Rafinha olmuştu. Ama bu sınırdan da olsa ligde kalma iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda işe yaramadı. Sam Allardyce'da bitirilen sezon Championship'e düşmeyle tamamlandı. Geçtiğimiz sezon ise Championship'e Alman teknik adam Daniel Farke ile başlayan Leeds United aynı dönem kulübün yüzde yüzünü Amerika merkezli Enterprises'a sattı. Yine bu dönemde kulüp Jean-Calvin Augustin transferinde usulsüzlük dolayısıyla büyük bir ceza yedi. Ancak buna rağmen bir yıl aranın ardından herkes onların Premier Lig'e geri döneceklerini düşünürken bu durum son anlarda gerçekleşmedi. Ama hasret de çok uzun sürmedi zaten. Bu sezon bitimi haftalar kala Premier Lig'e geri dönmeyi garantilediler. Üstelik sene başında takımın on birini neredeyse tamamen değiştirip yerlerine yeni oyuncular almalarına rağmen. Önemli bir başarı.
Takımın kadrosunda şu anda oldukça genç ve potansiyelli birçok oyuncu bulunuyor. Gnonto, Proe, Ampadu, Struijk, Meslier, Aaronson gibi futbolcular. İki yıllık aranın ardından artık önümüzdeki sezonla birlikte Premier Lig'deler. Sonuç olarak Leeds United'ın özellikle son yirmi yılı en dibi gördüğü, yeniden yükseldiği, yeniden düştüğü dönemlerle dolu. Olayların ve kaosun eksik olmadığı bir takım. Yine de eksik olacak gibi değil. Çünkü bu nefret edilen takımın azınlık hissesini geçtiğimiz yılın Mayıs ayında bir çoklu kulüp modeli projesi satın aldı. Geçtiğimiz senenin Mayıs ayında futbol yatırımlarıyla adından sıkça söz ettiren Red Bull'un Leeds United'ın azınlık hissesini aldığı ve formaya ön sponsor olduğu duyuruldu. Ki bu durumla da birlikte Leeds United Red Bull dahi birçok azınlık sahibi oldu. Beyazların şu anki hissedarları arasında birçok yıldız isim var. Russell Crowe, Will Ferrell, Jordan Spieth ve Justin Thomas bu yıldızlardan sadece bazıları. Bambaşka bir proje geliyor yani. Kulübün şu anki başkanı Parag Marathe, markanın kulübün tam rekabet potansiyeline ulaşmasını sağlayarak kendilerini daha da büyük hale getireceğini umduğunu söylemişti. Yine aynı zamanda bu satışın ardından sıkça gelen Leeds United artık Red Bull Leeds olacak. Armaları da değişecek söylentilerini de kesin bir dille yalanlayan isim, bunu hiç kimse talep etmedi, tartışmaya bile açık değil diyerek son noktayı koymuştu. Ancak buna rağmen Leeds United'ın iç saha formasında aykırı bir renk olarak kırmızı renge yer vermesi birçok azılı taraftarın canını sıkmıştı. Bu ikilinin birleşmesi tabii ki de tesadüf değil. Markanın Premier Lig'de artık ciddi bir kolu var ve buradan büyük bir beklentisi var. Hem gelir hem de altyapı anlamında. İngiltere Ligi ciddi bir potansiyel ve Red Bull da artık Leeds'le birlikte bu bölgede daha faal olacak. Marka takımı eski günlerine döndürerek şu anki konumundan daha güçlü bir noktaya getirmek istiyor. Yine tüm Red Bull futbol takımları arasında da ciddi transfer olayları dönecektir. Bu projenin yanı sıra kulüp başkanı Marathe, önümüzdeki yıl Premier Lig'de kalıcı olmak için şimdiden çalışmalara başladık demişti. Hatta iddialara göre kendilerini üst lige çıkartan teknik adam Farke ile yollar ayrılıp daha yüksek profilli bir teknik adam tercih edilecek. İddialardan biri de Fenerbahçe'nin teknik adamı Jose Mourinho. Leeds United'da olaylar bu şekilde. Geçmişteki kirli Leeds takımı, taraftarları, holiganlık, futbolcuların yaşadıkları olaylar, saha dışı tutumları ve birçok olayıyla Leeds United, İngiltere'de Millwall ile birlikte en nefret edilen takımlardan birisi. Hatta totale vurursak Avrupa futbolunda iz bıraktıklarıyla onlar gerçek anlamda Avrupa futbolunun en nefret edilen takımlarından birisi. Tabii ki efsane doksan yedi iki bin iki döneminden bağımsız. Bir kulübün yapılan yanlışlarla imajının nasıl bozulacağının en büyük örneklerinden biri Leeds United. Peki sizce bu takım önümüzdeki sene Premier Ligi kaçıncı sırada tamamlar? Hepinizin yorumunu bekliyorum.